Evet gençler, hepinize merhaba. 26 Aralık'ta sizlere sınavsis modülünden gönderdiğim kazanım değerlendirme sorularının cevaplarını bu videoda sizlere çözeceğim. İlk sorudan başlıyorum. Evet, ilk sorumuz bir rasyonel sayılarla toplama çıkarma sorusu. Burada fark ettiğiniz gibi iki eksi yan yana gelmiş. Hemen bunları artıya dönüştürdük. Ardından 5'in de paydasını 3 ile genişlettiğimizde ortak paydası 15 olan ve eksi 7 artı 9 olan bir işlem karşıma çıkıyor. Burada paydaki sayıların toplamı 2, paydamız da 15 oluyor. Diğer sorumuz bir yine toplama işlemiyle alakalı soru. Ancak burada özellikler bizden istenmiş. Birinci öncülde bakın 0 var. Demek ki burada bir etkisiz eleman özelliği var. Şöyle kısaca yazalım. İkincide iki sayının, rasyonel sayının toplamı 0'ı vermiş. Burada o zaman ters eleman özelliği var. Üçüncü öncülde de fark ettiğiniz gibi rasyonel sayıların yerleri değiştirilmiş. Demek ki burada da değişme özelliği var. Peki hangisi yok? Tabii ki birleşme özelliği yok. Evet, yine bir toplama işlemi. Burada tüm rasyonel sayıların paydalarını 24 yapmak için birinci 6 ile, ikinci 3 ile, üçüncü rasyonel sayıyı da 4 ile genişleteceğim. Ortak payda da yazacağım. Ne oluyor? 18 artı 6 eksi 16. Buradan da yukarıdaki işlemin sonucu 8 bölü 24 çıkıyor. Bakıyorum şıklarda böyle bir cevap yok. O zaman sadeleştireyim diyorum. 3 ile sadeleştirdiğimde, özür dilerim, 8 ile sadeleştirdiğimde 1 bölü 3 cevabını buluyoruz. Evet, basit bir çarpma sorusu. 3'ün altında gizli bir var dediğimizde 3 ile 9 sadeleşir. Ne olur? Geriye 4 bölü 3 sonucu kalır. Geldik 5. soruya. Bölme işlemi var. Ama bölme işlemi yapabilmem için önce şu bölünen rasyonel sayımı bir bileşik kesire dönüştürmem lazım. 1 ile 7'yi çarpıp 3 eklediğimde eksi 10 bölü 7 oluyor. Diğer bölen ifademi de ters çevirip çarptığımda 1 bölü 5 oluyor. 10 ile 5, 5 ile sadeleşti. 2 kaldı, 1 kaldı. Buradan da eksi 2 bölü 7 sonucunu elde ettik. Evet, bir çarpma işlemi var karşımda 6. soruda. Yine bir önceki soru gibi burada bir bileşik rasyonel sayıya dönüştürmem lazım. Bu İlk çarpanı dönüştürdüğümde 8, 11 bölü 4. Tabi eksisi de var. İkinci çarpan da 5 bölü 3. Ardından çarpma işlemi yapıyorum. Eksi 55 bölü 12 buldum. Bakıyorum şıklara, böyle bir cevap yok. O zaman diyorum ki ben bunu tam sayılı kesire dönüştüreyim. Yani 55'i bir 12'ye böleyim bakayım. 4 kere var. 48 çıkardık 7. Kalan pay bölümde tam kısım oluyordu. Yani 4 tam eksi 4 tam 7 bölü 12 oluyor cevabımız. Evet. Basit bir kare alma sorusu rasyonel sayılarda. Üst taraf fark ettiğiniz gibi çift sayı. O zaman bu içerideki eksinin bir anlamı yok. Onu artı gibi düşünebiliriz. 6 bölü 7'nin de karesi 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 36 bölü 49. Yine bir kuvvet sorusu. Ancak burada bizim aradığımız kuvvet, alacağımız kuvvet bir ondalık sayının kuvveti karesi. Önce ondalık sayıyı bir rasyonel sayıya dönüşmem lazım. Yani 0,6'nın karesini değil de 6 bölü 10'un karesini bulacağım. 6 bölü 10'un karesi dediğimde 6 bölü 10 ile 6 bölü 10'u çarptım. 36 bölü 100 oldu. Bakıyorum şıklarda yok. Diyorum 36 ile 100'ü o zaman 4 ile sadeleştireyim. 9 bölü 25 olsun. Tabi bu alternatif olarak şöyle de yapabilirsiniz. Karesini almadan önce 6 ile 10'u sadeleştirebilirsiniz. Yani 2 ile sadeleştirdiğimizde 3 bölü 5. Yani 3 bölü 5'in karesini aldığınızda da yine ne oluyor? 9 bölü 25 oluyor. Soru 9'da gençler bir kuvvetle alakalı doğru yanlış sorusu var. Hemen C şıkkına baktığımda burada ne gibi hata yapmış? 3 ile 8'i çarpmış değil mi? Biz kesinlikle kuvvet alırken kuvvetle kuvvet alacağımız sayıyı çarpmıyorduk. Kuvvet demek o sayı kadar ne yapman lazım? Tekrarlı bir şekilde çarpman lazım demekti. Tabi burada bu işlemin sonucu hatalı. Evet, 10. soruda derslerde de sürekli olarak çözdüğümüz bir çok adımlı rasyonel sayılar sorusu, işlem sorusu. Burada gençler sizden beklediğim benim sadece ilk iki tanesini ve sonuncuyu çevirmeniz, ardından bunların arasında bir sadeleştirme örüntüsü bulmanız. Şimdi birinci parantezimin sonucu 9 bölü 10. İkinci parantezimin sonucu 10 bölü 11. Son parantezimin sonucu da 29 bölü 30. Bakın burada sadeleştirme örüntüsü nasıl? Payda pay, payda pay diye gidecek. Yani en son rasyonel sayıda payda pay sadeleşecek. Geriye ne kalacak? 9 ve 30. Yani 9 bölü 30. Tabii şıklarda yok. Bunu 3 ile sadeleştirdiğimizde 3 bölü 10 elde ettik. Evet, yine bir çok adımlı işlem sorusu. Burada şu bölme işleminin üstünde kalan ve altında kalan kısımların sonucunu bulmakla başlayalım. Burası 3 bölü 2. Burası da 1 bölü 2. Hemen bu 3 bölü 2 ile 1 bölü 2'ye bölelim. 3 bölü 2 çarpı 2 bölü 1 diyelim. 2'ler gitti. 3 bulduk. Yani neresi 3? Şu mavi çerçevenin sonucu 3. 2 artı 3 5 eder. Yine bir çok adımlı soru. Gençler bu tarz sorulara ne yapıyorduk? Sorarak, yani şöyle 10'u neye bölersem 2 sonucunu elde ederim? 5'e. Demek ki mavi çerçevenin içinin sonucu 5. Sonra devam ediyorum. 2 ile neyi toplarsam 5 eder? 3. Demek ki kırmızı çerçevenin içerisi 3. Sonra diyorum ki 6'yı neye bölersem 3, 2. Demek ki 1 eksi x sonucunu sorusunun cevabı 2'ymiş. Buradan x'in de eksi 1 olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü eksi eksi yan yana gelecek, ne olacak? Artı, yani 1 artı 1 2 sonucunu bana verecek. Geldik problemlere. Şimdi burada 2 bölü 5'inin 3 bölü 7'si dendiğinde ne yapmanız lazım? Bu ikisini çarpmanız lazım. Burası ne oluyor? 6 bölü 35 oluyor. Yani ben bu rüyanın 1400 lirasının 6 bölü 35'ini bulduğumda oyun setine kaç TL harcadığını bulmuş olacağım. Yani 1400'ü 6 bölü 35 ile çarpacağım. Burada 1400'ü 35 böldüğümüzde 40, 40 ile de 6'yı çarptığımızda 240 sonucunu elde ettik. Evet, soru 14'te yine bir problem var. Şöyle şekilde göstermek istersek yolumuzun 3 bölü 5'ini bu bisikletli arkadaşımız gidiyor ve kalan 70 kilometrelik bir mesafemiz kalıyor. Hani derslerde de size söylediğim bir yöntem vardı. Eğer gençler rasyonel sayılarda böyle problemlerde bütünden parçayı buluyorsanız bir önceki soruda olduğu gibi çarpma, hani rüya sorusunda çarpmıştık. Eğer parçadan bütünü elde etmek istiyorsanız da bölme yapmanız lazım. Bakın burada ben bütün yolun tamamını bulacağım için bölme işlemi yapacağım. Peki neyi neye böleceğim? O şu bildiğim 70 kilometrelik alanı 70 kilometrenin kaçta kaç olduğuna böleceğim. Şimdi o 70 kilometrelik kısmında kaçta kaç olduğunu bilmek için bakın şuraya bakıyorum. 3 bölü 5'ini gitmiş. Ne kadarını gitmemiş? 2 bölü 5'ini gitmemiş. Yani 70'i 2 bölü 5'e böldüğümüzde 70'i yazdık. 2 bölü 5'i ters çevirdik. Buradan 70 ile 2 sadeleşti. 35. 35 ile 5'i çarptığımızda 175 elde ettik. Geldik cebirsel ifade sorularına. Burada şıklara baktığımda tüm cebirsel ifadelerin önünde hep artı var. Yani parantezlerin önünde artı var. Demek ki ben parantezleri yokmuş gibi farz edebilirim. Şimdi 3 ile 2x topladık. 5x. Evet doğru. 5 ile 4, eksi 4'ü işleme soktuk. Artı 1. O zaman birinci A şıkkımız doğru. Yanlış arıyoruz. Şimdi burada 4x var. 8x var. 12x. Evet. Eksi 7 ile eksi 1 işleme sokarsam eksi 8. B şıkkımıza doğru. C şıkkına baktığımızda benzer olanlar 8a ile A. Evet. Topladık. 9a. Sıkıntı yok. Diğer benzer olanlar da eksi 4c ile artı 5c. Zıt işaretler çıkarmam lazım. Yani 1c bulmam lazım. Ama bana 9c olarak vermiş. Demek ki bu ifadem yanlış oldu. Evet, basit bir bölme sorusu var 16. soruda. 6 tane almış kalemlerden 6 ile 5a eksi 3'ü çarptığımızda akıldan da yapabileceğimiz bir soruydu. 30a eksi 18 çıkıyor. Yine akıldan yapabileceğiniz bir soru. Bu yamuğun çevresini bulmak istiyorum. Hemen 3x, 6x, 8x ve 9x olduğunu buldum. Şu B'de elendi. Sayıları toplayalım. Önce negatifleri toplayalım. Eksi 7, eksi 4, eksi 11. Burada artı birim var. Çıkarırsam eksi 10 oluyor. C şıkkı doğru cevap. Evet, bir dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulma sorusu. Şöyle şekil üzerine gösterirsek uzun kenarımız 2x artı 3, kısa kenarımız da x eksi 5. Ben dikdörtgenin çevresini bulurken şu yöntemi kullanıyorum. Yani derste de söylediğim gibi 3 tane yöntem var. Ben mesela uzun kenarı 2 ile çarpacağım. 2x artı 3 eşittir 4x artı 6 olacak. Kısa kenarı yine 2 ile çarpacağım. X eksi 5. O da 2x eksi 10 olacak. Bunları da topladığımızda şurası 6x, şurası da eksi 4 olacak. Evet, son ikinci sorumuzdayız. Burada bakın Şu dikdörtgenin uzun kenarına A, kısa kenarına 1 diyorum. Çünkü alanı A'ymış. 1 çarpı A. A. Karenin de alanı 1 olduğuna göre kenarları 1'e 1. Şimdi şekli tamamladığımda şöyle şekli tamamladığımda bu modellenmiş dörtgenin alanını bana veren formül şu oluyor. Kısa kenarıyla uzun kenarını çarp diyor bana. Kısa kenarı fark ettiğiniz gibi 4 tane 1 var. 4. Uzun kenarında da bir tane A, bir tane 1 var. Yani A artı 1. Ben bu dörtgenin alanını bulurken 4 ile A artı 1'i çarpacağım. Tabi burada da A şıkkında doğru cevap var. Geldik <clears throat> son soruya. Şimdi son soruda şöyle bir tablo yapalım. Doğru, yanlış diye. Şimdi doğru sorulardan aldığım puan x artı 7 ve doğru soruların sayısı 14. Demek ki doğru sorulardan 14x artı 98 puan almışım. Yanlışlardan da kaybettiğim puan eksi 4. Çünkü siliniyor dediğine göre kaybedeceğim. Yanlış yaptığım soru sayısı da 6. Buradan da ne oluyor? 6x eksi 24 oluyor. Gençler burada dikkat edeceğiniz husus, şimdi doğrulardan aldığım puandan yanlışları çıkaracağıma göre araya eksi koymam lazım. Ama burada yanlışları parantez içine alıp eksi koyuyorum ki yanlış bir işlem, hatalı bir işlem yapmayayım. Buradan da 14x artı 98 eksi 6x artı 24, 14x eksi 6x 8x ediyor. 98 artı 24 de 122 ediyor. A şıkkımız doğru. A şıkkında bakın yerleri değiştirmiş. Dediğim gibi toplama işleminin değişme özelliği olduğu için siz bu terimlerin yerlerini de değiştirebilirsiniz. Bir problem olmuyor. Evet, bu kadardı sorularımızın cevapları.